Akbank mobil uygulama ile temassız ödeme işlemi nasıl açılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Akbank mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra Akbank Direkt Öde menüsüne gelerek kart ekle seçeneğine tıklayın. Temassız ödemelerde kullanılacak kartınızı seçtikten sonra alışveriş sırasında telefonunuzu P O S cihaza yaklaştırın ve temassız ödemeyi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Cep telefonunuzda internet olmasa bile belli bir miktara kadar temassız ödeme yapabilirsiniz. Şifresiz ödemeler için belli bir limit bulunmaktadır. Bu limite yaklaşıldığı zaman bildirim ile uyarı gelecektir. Veya bu işlemi dört yüz kırk dört yirmi beş yirmi beş numaralı Akbank müşteri hizmetlerini arayarak öğrenebilir ve bu işlemi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.